Doğu Akdeniz Uluslararası Turizm ve Seyahat Fuarı EMITT yirmi beşinci kez ziyaretçilerine kapılarını açtı. dokuz Şubat Çarşamba günü TÜYAP'ta açılışı yapılan fuara İMEAK Deniz Ticaret Odası da Antalya, Bodrum, Fethiye, İskenderun ve Marmaris şubelerinin yer aldığı standıyla katılım sağladı.
Bölgemizin en önemli turizm fuarı iki yıl aradan sonra tekrar yapıldı. Biz de Deniz Ticaret Odası olarak burada e, katılım gösterdik. E, özellikle turizm bölgesindeki şubelerimizin hemen hemen hepsinin de katılımı söz konusu oldu. E, fuardan beklentilerimiz büyük. İnşallah turizme, özellikle deniz turizmine katkısı olacaktır. Buradan e, bir deniz turizmine yönelik bir algı yaratabilirsek e, bu da bizim üyelerimize olumlu olarak yansıyacaktır.
Antalya Şube Başkanı Ahmet Çetin ise deniz turizminden bu yıl umutlu olduklarını dile getirdi.
Sanırım yani son beş yılın en iyi yılı olacak diye düşünüyorum. Çalışmalarımız ona göre Antalya'da turizmin daha iyi olacağı bu yıl bütün seyahat ajantalarından aldığımız bütün şeylerden öyle gözüküyor. İnşallah temennimiz biz de deniz turizmi olarak bizim de üyelerimiz bundan pay alır. Onun için çok iyimseriz yani bu yıl çok iyi olacağından inanıyorum.
Bodrum Şube Başkanı Orhan Dinç ise Bodrum olarak iki bin yirmi iki turizm sezonuna sıkı bir şekilde hazırlandıklarını söyledi.
Her yıl e, Deniz Ticaret Odası olarak da sektörümüzü toparlıyoruz, hazırlıyoruz, eğitimler veriyoruz, e, gelişen pazarları e, anlatıyoruz, yeni pazarlar bulmaya çalışıyoruz. Mevcut müşterilerimizin e, standardını yukarıya nasıl çıkartırız, daha iyi hizmet nasıl veririz, bunun arayışları içerisindeyiz. Burada da Deniz Ticaret Odası aslında e, çok önemli bir e, paya sahip. E, Sayın Başkanımızın da desteğiyle birlikte bizler de yönetim kurulu meclis üyelerimizle Bodrum'da her yıl olduğu gibi iki bin yirmi iki yılına hazırlanıyoruz.
İskenderun Şube Başkanı Kemal Kutlu ise şöyle konuştu.
Saklı bir turizm bölgesi. Çok e, zengin bir bölge tarihiyle, gurme yemek türleriyle, deniziyle, güneşiyle. İleride ortamla değiştiği takdirde yakın bölgelere, Suriye'ye, Beyrut'a, İsrail, Mısır, Kuzey Kıbrıs'ta da bir e, ufak e, kruz turlarının olabilme ümidiyle çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Marmaris Şube Başkanı Halil Bağlı da İMEAK Deniz Ticaret Odası'na şubelere verdiği destekten ötürü teşekkür etti.
Odamızın şubelere sağladığı bu destekten dolayı önce odamıza teşekkür ederiz. Bu bölgede turizmle ilgili olan bütün şubelerin bu standta olması bizler için büyük bir fayda. Biz burada üyelerimizin broşürlerini, kataloglarını buraya ziyarete gelen ziyaretçilere dağıtıyoruz.
Özellikle deniz turizmi ile ilgili gelen kişilere bilgiler veriyoruz. Bizce olumlu bir e, gelişmedir. E, İnşallah iki bin yirmi iki sezonda iyi geçecek diye düşünüyoruz. Turizmden çok umutluyuz, özellikle deniz turizminden.
Kocaeli Şube Başkanı Vedat Doğusel ise Kocaeli olarak turizmde de ön plana çıkmak istediklerini dile getirdi.
Her ne kadar Doğu Akdeniz Fuarı olarak nitelendirilse de hepimizin e, tatil ve turizm anlayışında değişiklikler var. Biz de Kocaeli olarak kendi bölgemizin destinasyonlarının değerlendirilmesi için turizmde de e, ön plana çıkmak istiyoruz. Çünkü Kocaeli'de sanayi kenti gibi algılanıyor ama yüzde ikisi sanayi olan bir kentten bahsediyoruz. İstanbul'un hemen yanında gölü, ya düşünebiliyor musunuz? Kartepe'si, gölü, Karadeniz'i olan bir kent. Çok yakın olduğu için özellikle Marmara bölgesinde görülemeyebiliyor. Biz de hep beraber Akdeniz Fuarı'nda buluşuyoruz. Fuar çok güzel, katılımcılar çok güzel. Herkese teşekkür ediyorum.
Dünyanın en büyük beş turizm fuarından biri olan ve on iki Şubat'a kadar sürecek olan EMITT Fuarı'nda İMEAK Deniz Ticaret Odası'nda yer aldığı standıyla deniz tutkunlarını bekliyor.